Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 9 Mart 2022 Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Gram altın alış fiyatı 935 lira, satış fiyatı 935 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1503 lira, satış fiyatı 1503 lira. Yarım altın alış fiyatı 3007 lira, satış fiyatı 3007 lira. Tam altın alış fiyatı 6013 lira, satış fiyatı 6014 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 6185 lira, satış fiyatı 6185 lira. Ons altın alış fiyatı 2007 dolar, satış fiyatı 2007 dolar. Ata altın alış fiyatı 6193 lira, satış fiyatı 6194 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 546 lira, satış fiyatı 546 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 702 lira, satış fiyatı 702 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 858 lira, satış fiyatı 858 lira. Gram altın alış fiyatı 15.056 lira, satış fiyatı 15.058 lira. Gümüş alış fiyatı 12 lira 18 kuruş, satış fiyatı 12 lira 20 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 30.097 lira, satış fiyatı 30.101 lira. 2,5 altın alış fiyatı 15.048 lira, satış fiyatı 15.050 lira. Hamit altın alış fiyatı 6177 lira, satış fiyatı 6178 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1846 euro, satış fiyatı yine aynı şekilde 1846 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.